Sayın seyirciler, geçtiğimiz hafta bir yetenek yarışmasına katılan vatandaşımız jüri karşısında öyle bir marifet gösterdi ki izleyenlerin resmen ağzını açık bıraktı. İşte o muhteşem performans.
Merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk Acun Bey. Şimdi ben size çok süper bir numara yapacağım. Böyle hafiften illüzyon gibi bir şey.
Gibisini ilk defa duydum. Heyecanla bekliyoruz.
Heh, gösterimin adı maaş yettirmece. Şimdi dikkatlice bakın. Elimdeki paraları görüyor musunuz? Heh? Hepi topu 600 TL. Bu benim aylık kazancım. Şimdi bakın, bu elimde boş gördüğünüz gibi bu 600 lirayı şimdi bu avucuma sıkıştırıyorum. Bakın, önce evin kirasını veriyorum. Hop, 300 lira. Gitti. Mutfak masrafını da çıkalım. O da nereden baksan 300 liradır. Hop, o da gitti. Ne oldu? 600 uçtu gitti. Ama daha faturalar var. Elektrik hop, su var hop, doğalgaz var hop. Ya.
Yok artık. Bu ne abi?
Daha bu ne ki Acun Bey, daha bu ne ki? Daha çocuğun okul masrafları var. Hop bakın o da gitti. <laughs> Hop çocuğun ayakkabısı da gitti.
Ben şaşkınlıklar içerisindeyim.
Ali abi açıklar mısın?
Yok, açıklayamam.
Ya asgari ücretle geçinen adamın sırrını daha bilim adamları açıklayamadı. Ali abi nasıl açıklasın, öyle değil mi Ali abi? <laughs> Şimdi bakın, bizim aldığımız para hepi topu 600 lira. Açlık sınırı 1000 lira. Ölmediğimize göre <laughs> yetenekliyiz, öyle değil mi? Ölmediğimize göre yetenekliyiz. Hadi alkış. <laughs> Tamam bakın son numaram hop. Bu da yol parası. <laughs> Hadi eyvallah.
Tartışmasız en şaşırdığım yarışmacısın. Hayranlıkla evet diyorum. 3 evet uğurluyorum.